Merhaba arkadaşlar. Biz bugün dondurma kurtarmacı oynuyoruz. Çok heyecanlıyız. Dondurmalarımız kimin elinde Ahmet?
Hello Neighbor'ın.
O nerede peki? Bakın orada değil mi? Evet, şu an sessiz sessiz. Çok sessiz. Çok sessiz. Dondurmalarımızı aldı. Ve bakın orada dolaşıyor. Gel Ahmet, kaç geri. Evet Irmak, ilk sen yapacaksın. Şu an arkası dönük. Koş Irmak, koş. Kaç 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 kaç. Yakalanma Irmak, yakalanma. Kaç, tamam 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 tamam. Na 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 tamam. Kızdırmayın, kızdırmayın. Sakın kızdırmayın. Irmak dur. Hayır hayır, Irmak'ta. Irmak koş başa. Dur, gitme gitme. Hayır gitme. Gitme, dönük yüzü. Kaç kaç. Kızdırmayın şunu, kızdırmayın. Şimdi koş, arkası dönük. Yaparsın. Hadi hadi Irmak. Kaç. Kaç Irmak. Kaç Irmak. Yaptın. Başardın Irmak. Tamam. Şşş, anlamadı. Şu an ne yapıyor bakalım? Oo, hala oralarda dolanıyor. Ahmet geri gel. Ah, sanırım uykusu geldi. Şşş, uyuyacak. Bekle Irmak. Sen. Evet Ahmet. Seninki üniteliğin üstünde oğlum. Ah, kaç kaç. No, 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 kaçıyor. Da, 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 tamam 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 tamam. Hayır hayır, bir şey yok. Aa, biz bir şey yapmadık. Gel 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 gel. Gel. Ahmet ne olur çok sessiz. Hadi yaparsın. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Evet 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 evet. Bakayım bakayım, başardın mı? Oley, sen de başardın. Ve hala uyuyor. Merve sıra sende. Koş, dondurmanı kap ve gel. Ya gel gel gel. Kaç Merve, kaç Merve. Hayır, uyandı uyandı, topları atıyor. Kaç Merve, kaç Merve. Olamaz, yakalandın. Merve kaç. Bana kaç, korkma. Kaç. Gel, bağırma, gel, korkma. Kaç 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 kaç. Ay kaç kaç kaç. Oo, sinirlendirme, sinirlendirme. Sinir kaç. Da, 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 tamam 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 tamam. Hayır hayır hayır. Biz bir şey yapmadık, hayır. Tamam. Tamam.
Merve, ben yardım edeyim mi?
Şşş. Hayır tamam. Bir dakika. Merve. Merve sakin. Tamam mı? Bak. Hayır bak, acele etme. Ne yapacaksın biliyor musun? Koşacaksın. Dondurmanı alıp kaçacaksın. Tamam mı? Dur. Bir dakika. Ne yapıyor bir bakalım.
Toplatalım mı?
Hayır uyanır. Olmaz, şu an galiba uyuyor. Şu an ah hayır hayır Merve şu an gitme sakın, tamam mı? Uyanıyor. Sakın gitme Merve. Evet uyandı. Ahmet geri gel. Bakıyor, bize bakıyor. Geri gel. Atmayın şu topu. Kızdırmayalım. Merve koş. Bak gel. Merve gel. Merve yakalanacağız, gel gel. Atma, kızdırma kızdırma. Kızdırma onu. Ahmet geri gel. Evet Merve koş. Arkası dönük. Koş dondurmanı kap gel. Koş. Koş anneciğim. Koş koş. Yakala dondurmanı orada. Orada bak, orada duruyor. Orada duruyor Merve. Merve. Ahmet Merve'ye yardım et. Ahmet Merve'ye yardım et. Dondurması orada. Çabuk beraber alın gelin. Kaçın. Elin kardeşini al. Kardeşini al. Kardeşini al. Evet. Tamam mıyız çocuklar? Ah.
Hii, kaçın odaya. Odaya Merve. Gel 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 gel. Kaç kaç. Kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Çekilin. Kaç kaçın. Tamam, ben kapıyı kapatıyorum. Evet. Kapıyı kapattık. Ondan tamamen kurtardık. Evet. Şimdi rahatça dondurmalarımızı yiyebiliriz. Hadi yiyin bakalım.
Ulan sen de bıraktığımızı san.
Ya ona bırakacağımızı mı zannetti? Biz başardık işte. Hadi afiyet olsun çocuklar. Arkadaşlar dondurmalarımızı kurtarmayı başardık. Heyecanlandık değil mi? Çok heyecanlı bir oyundu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bize like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yeni maceralarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Çok uyumuşum ya. Kalkıp çocuklara bakayım. Acaba ne yaptılar? Aa, evin halıları nerede? Ve bu ev neden böyle köpük? Aa, bu evde bir gariplik var. Aa, köpükler buraya doğru ilerliyor. Ay, evi su basmış. Ve bunun altından Irmak Merve çıkıyor. Irmak Merve, ne yaptınız? Zeynep de orada uyuyor.
Ama daha yemek yapacağız.
Ne demek o şimdi, bu evin hali ne böyle? Ne yemeği?
Bugün pis ev, pis ev. Temizlemek, temizlemek lazım.
Irmak.
Bak bak Merve.
Irmak, bu ev temizlendi mi sence?
Evet.
Evi su basmış kızım. Ne temizlenmesi? Şuraya bakın.
Hayır, köpük basmış.
Bu evin halıları nerede?
Bilmiyoruz.
Ne demek bilmiyoruz. Ben uyumadan önce bu evin halıları yerdeydi. Şimdi yerde köpükler var.
Ya, ama çok güzel ev olacak işte. Tertemiz ev olacak.
Irmak, ben yapardım kızım. Sen hiç zahmet etmeseydin.
Ya, yapamazdın sen. Biz biliyoruz. Biz siliyoruz bunları.
Ama inan ki ben daha güzel yapardım. Siz evi su bastırmışsınız. Yapma Merve.
Ne
Yapmayın siz. Ne yapıyorsunuz böyle?
Yap yapma eve.
İnanmıyorum. O köpükleri nasıl yaptınız ya?
Ee, içine çekersen gördük. Bunda ne var?
Deterjan mı koydunuz? Hangi deterjanı mı mahvettiniz? Hepsini mi döktünüz?
Evet.
Hii, abo, <laughs> ben mahvoldum. Deterjanın hepsini de... Ay! <laughs> Daha hepsini dökersen kayarsın tabii. Tamam yavaş verin bana artık, ben temizleyeyim bu evi ya.
Hayır.
Ben temizleyeyim, ben temizleyeyim. Siz gidin bari yemek yapın. Ver. Ver bana ver.
Hayır.
Ağlıya ağlıya ev temizleyeceğim.
<laughs>
Dur düşersin yerler. Çok kayıyor. Kayıyorsun. Kayıyorsun Irmak. Evi su basmış Irmak. Şu hale bak. Evi su basmış.
Ablamı da temizleyeyim.
İnanmıyorum. Ay sakın sakın sakın.
Oldu.
Kız sakın yapma. Yapma sakın. Bu temizlik olmamış Irmak. Eve bak. Ev resmen su içinde.